Şey yaptık, maceraya atıldık ve yürüyerek gitmeye kalkıştık. Gayet de yapıyoruz bence.
Hiç zorlanmadık, kimse bizi tanımadı.
That my best friend. She a real bad bitch, got her own money. She don't need no nig on the dance floor. She had two, three drinks, now she twerking.
Eksiğin var mı Eren?
She throw it out and come back in.
Yok savcım.
Bu Sema Hanım'ı al mesela.
Sema'yı mı? Hayatta öldürür bizi vallahi.
She don't need no
Savcım.
Oo, can dost, güzel insan.
Ortadan yürütelim.
she throw it out and come back in.
Evet, tanındık arkadaşlar. Şu anda fotoğraf e, çekiliyoruz.
Hakkari'ye gittin mi? Yok. Adıyaman'ı gördün mü? Yok. İzmir'de filanca yerde? Cık, yok. Çökelek yedin mi? Yok. Onu yap. Lan oğlum sen nerede yaşadın? Kurumsaldım ben, sürekli toplantılar falan, miller biriktirdim. Oradan oraya uçtum. Oo, sen uçmuşsun, haberin yok. Yani anladın mı abi? Sen dokunacaksın, o geçecek. O dokunacak, öbürü geçecek. Akış başlayacak, dert bitecek. Trafikteki kaosun en büyük sebebi ne? Bencillik.
Biz bugün gündelik hayatta oynamaya başladık. Hatta o kadar oynamaya başladık ki yani mış gibi yapmanın artık ötesine geçtik. Sanki kendimizi öyleymiş gibi.
Arkadaşlar sette neden her şey eksik bugün? Niye tonu oradan seçiyorsun? Bir şeyi söylemenin elli değişik yolu var abi. Bizse her defasında en yanlışını seçiyoruz. İşte bilmem ne telefonu var. Şimdi reklamını yapmayalım. Onu yapıyor. Abi bakıyorsun içerik aynı. Ambalajla kafamızı karıştırıyorlar usta bizim ya. Şeklini değiştiriyorlar sadece. Biliyorlar ki değişmeyen tek şey insan.